Depremde ağır hasar gördü. Yeniden inşasına başlandı ve şimdi açılış için geri sayıma geçti. Defne Devlet Hastanesi hafta sonu hizmete açılıyor. Hatay'daki Defne Devlet Hastanesi 6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezi depremlerde ağır hasar almıştı. Eski yapının kullanılamaz hale gelmesiyle devlet kolları sıvadı. Defne'ye afetlere dayanıklı bir hastane için devasa şantiye kuruldu. Defne Devlet Hastanesi'nin temeli atıldığında muhalefet boş yere temel atıldı, İnşaat yok iddiasını ortaya atmıştı. Ancak o iddiayı atanlar her geçen gün söylediklerine bin pişman oldu. Hatay Defne Devlet Hastanesi'nde hazırlıklar tamamlandı.
Yapamazlar, edemezler filan deniyordu. Şu anda devlet hastanesi orada bitme noktasına geldi. Bu kadar kısa sürede çelik konstrüksiyonla şu anda içindeki bütün elektronik aksam oraya yerleştirildi.
Tüm branşlarda hizmet verecek 300 yatağı, 80 yoğun bakım yatağı ve 12 ameliyathanesi bulunan Defne Devlet Hastanesi ağır çelik kullanılarak inşa edildi. Hastanenin bütün odaları teknik altyapısıyla yoğun bakıma dönüştürülebilme imkanına sahip olarak tasarlandı. 24 saat boyunca hiç durmayan inşaat çalışmasıyla 60 günde bitirilen Defne Devlet Hastanesi, Pazar günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın keseceği kurdeleyle hizmete açılacak. Açılışa Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve diğer yetkililer de katılacak.